Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugünkü konumuzda, bugünkü videomuzda nokta net Core ile sınırsız alt kategori nasıl oluşturulur bunu işliyor olacağız. Size bundan bahsedeceğim. Ee, örneğin özellikle Hepsiburada gibi, Trendyol gibi sistemlerde genellikle görürüz bu kategori mantığını. Çoklu kategori mantığı. Örneğin bir ana kategori olur. Bu ana kategorinin üzerine geldiğimizde ona ait bir alt kategori gelir. O alt kategorinin de üzerine geldiğimizde ona ait bir alt kategori daha gelir mesela. Biz de bunun örneği nokta net Core'da nasıl yapabiliriz? Bunun hakkında bir bahsediyor olacağım. Yaptığım örnek bir çalışma var. Bu çalışmayı size direkt kodların üzerinde anlatarak ilerliyor olacağım. Şimdi öncelikle <clears throat> kısaca bir veri tabanının kurgusundan bahsedeyim. Kategori tablomu açıyorum. Burada bir kategori tablomun işte klasik bir I D alanı var. Primary key'i. Daha sonra bir ad açıklama alanı var. Buna ek olarak asıl önemli olan konu burada bir tuttuğum üst kategori I D adında bir property var. Bu üst kategori I D alanı kategori tablosunun aslında kendisini referansa ediyor. Yani kendisini alıyor. Hani bu üst kategori I D alanı dediğimiz şey aslında kategori tablosundaki verileri tutacak olan bir özellik, bir alan, bir property. Bunu kategoriyle ilişkilendirdim. Üst kategori adında bir değişken oluşturdum. Veri tabanımı bu şekilde kurguladım. Null olarak gelebilir dedim buna. Çünkü biz ana kategori olarak eklediğim, ekleyeceğimiz kategorileri üst kategori I D'si null olarak bırakacağız. Ve bu üst kategori I D'si null olanlar zaten bir ana kategori olarak eklenmiş olacak. Üst kategori I D'si null olmayanlar ise üst kategori I D alanından seçmiş olduğumuz kategorinin bir alt kategorisi olarak listelenmiş olacak. Mantık bu şekilde. Veri tabanında örneğin şunu bir göstereyim örnek olarak. Örneğin ben teknoloji ana kategori olarak ekledim. Nasıl yaptım? Direkt geldim. Teknolojiyi olarak adını yazdım. Daha sonra üst kategorisini boş bıraktım. Yani bu ana kategori olarak gelmiş olacak. Teknolojinin altına bir kategori eklemek istersem, alt kategori yani bilgisayar kategorisini eklemek istersem ne yapacağım? nokta net Core'da Create Form'u açtığım zaman üst kategori alanından teknoloji kategorisini seçip kategorimi eklediğim zaman bilgisayar, bilgisayar kategorisinin üst kategorisi bin altı numaralı teknoloji olmuş olacak. Yani teknolojinin altında bilgisayar yer edinmiş olacak. Örneğin bir seviye daha alt kategorisine inecek olursak onun örneğini de şuradan göstereyim. Mesela kozmetik ana kategorimiz var. Gördüğünüz gibi üst kategorisi I D'si null olduğu için bu kozmetik ana kategori olarak geliyor. Bunun altında işte saç bakım varmış. Gördüğünüz gibi saç bakım kategorisi bin on dokuz numaralı kozmetiği üst kategori olarak eklemiş. Yani üst kategorisi bin on dokuz numaralı kozmetik olmuş oluyor saç bakımın. Kozmetiğin altında parfüm var.
Parfümün altında kadın parfüm var. Şimdi bakın, kozmetiğin altında parfüm. bin on dokuz, yani parfüm kategorisi bin on dokuz numaralı kozmetiğin altında olmuş oluyor. Kadın parfüm bin yirmi bir numaralı parfümü altında yer almış oluyor. Yani kadın parfüm bir üst kategorisi bin yirmi bir numaralı parfüm olarak yer almış oluyor. Yani bunu sıralayacak olursak kozmetiği geldiğimiz zaman saç bakım gelecek, parfüm gelecek. Parfümün de üzerine geldiğimiz zaman kadın parfüm gelecek ve erkek parfüm gelecek. Erkek parfümün üzerine geldiğimiz zaman Slazenger marka, markası gelecek. Çünkü neden? Slazenger bin yirmi üç numaralı kategorinin altında yer alıyor. Çünkü üst kategorisi bin yirmi üçü gösteriyor. Yani Slazenger'ın üst kategorisi bin yirmi üç olduğuna göre Slazenger'ın üst kategorisi erkek parfüm. Erkek parfümün üst kategorisi bin yirmi bir numaralı parfüm kategorisi olduğunu görüyoruz. bin yirmi bir numaralı parfüm kategorisinin üst kategorisi bin on dokuz numaralı kozmetik olduğunu görüyoruz. Yani mantık bu şekilde ilerliyor olacak. Veri tabanında bu şekilde kurguladık. Kategori class'ını gösterdim size. Kategori controller'ı bir göstereyim. Orada klasik işte bir index indeksimizde direkt toList ile verileri çekiyoruz. Create'de ne yapıyoruz? Bir select list item oluşturuyoruz. Kategorileri dönüyorum burada liste olarak. Bunun text alanında kategori adını, value'sunu, I D'sini atıyorum. Yani bu kategori listesini tutuyor. Bu kategori listesini tutacak olan değerimiz neydi bizim? Üst kategori I D alanıydı. Peki create sayfasına geldiğimiz zaman üst kategori I D alanını diyorum ki sen ViewBag K T G R'deki değerlere göre hareket edeceksin diyorum. Yani bunun değerlerini almış olacaksın. Kendine liste olarak atacaksın. Yani ben üst kategori alanı seçtiğim zaman burada tüm kategoriler listelenecek. Buradan herhangi bir kategoriyi seçip kategori adı yazıp eklersem seçmiş olduğum kategorinin altında yer almış olacak bu eklediğim kategori. Evet, create sayfam bu şekilde. Update sorgularım da aynı şekilde işte. Şimdi o zaman ne yapalım? Direkt index sayfasından devam edelim. Kategori index sayfasını göstereceğim ben size. Kategori index sayfasında şöyle bir yöntem belirliyoruz. Şimdi kategori kategorinin adı, açıklaması, üst kategorisi ve güncelle alanları var. Önce kategori tablomda üst kategorisi null olanları dönüyorum for each ile. Ve işte üst kategorisi null olanlar ne mesela? Teknoloji, işte moda, beyaz eşya ve kozmetik olarak dört tane ana kategorim var aslında benim. Bunları burada dördünü dönmüş olacak. Ve bunların üst kategorisi alanı olmadığı için, üst kategorisi olmadığı için bunları ana kategoridir şeklinde yazacak. Kategorinin listelediğimiz sayfada, yani bunu admin panel olarak düşünebilirsiniz. Admin panelinde böyle gözükecek. Kaydımız devam ediyor mu? Ediyor. Burada ana kategoridir diyecek. Ana kategori olduğu için bunlar. Daha sonra asıl önemli olan konu burada bu ana kategorilere bağlı alt kategorileri çekmek. Şimdi burada neden böyle bir fonksiyon yazdık, bundan bahsedeceğim. Şimdi bu fonksiyon ne yapıyor? Fonksiyona geldiğimiz zaman bu bir üst kategori I D ve seviye alanının seviye seviyeyi tutuyor. Seviye dediğim şey şu. Örneğin bizim teknolojinin bir alt kategorisi var. Bu birinci seviye bilgisayar oluyor. Bilgisayarın bir alt kategorisi var. Asus laptop. Bu da ikinci seviye oluyor. Asus laptopun altında bir kategori yeri edinebilir. Bu da üçüncü seviye olur. Ben bu şekilde JavaScript'te bunları dönmezsem, yani şu şekilde bir sorgu yazarsam, üst kategorisinden olanları bu şekilde getir. Daha sonra şuraya bir for each daha atarsam, yani dersem e, kategoriler tablosundaki üst kategori I D'si item'dan gelen I D'ye eşitse, yani üst kategori I D'si item'dan gelen I D'ye eşitse dersem, bilgisayarın üst kategorisinin adını yazdır dersem burada şöyle bir şey oluyor. Sadece birinci seviye kategorileri getiriyor. Yani şöyle, teknolojinin alttaki bilgisayarı, tableti, bunları getiriyor. Çünkü ana kategori olanları getir diyorum ben aslında asıl for each döngümde. Bunları burada gösteriyor. Daha sonra bu ana kategorinin I D'sine eşit olan üst kategorileri getir. Yani bunların alt kategorilerini getir dediğim zaman ana kategori, üst, ana kategoriye ait olan üst kategorisinden olanların sadece alt kategorilerini getirmiş oluyor. Çünkü for each döngüsünde burada aslında bunu yapmış oluyoruz. Tek seviyede çekmiş oluyoruz. Bunu sınırsız bir şekilde çekebilmek için ise şöyle bir fonksiyon yazıyoruz. Fonksiyonumuzda işte şöyle liste alt kategorilere bir ana kategorinin I D'sini götürüyoruz. Sana diyorum ki bir ana kategorinin bir I D'si gelecek diyorum. Buradan bunu gönderiyorum ve burada yakalıyorum. Daha sonra diyorum ki kategoriler tablosundaki üst kategori I D'm üst kategori I D. Yani örneğin bin altı. bin altı ne? Bilgisayara ait olan teknoloji gösterecek. Yani bilgisayarın bir üst kategorisi varsa bunu burada çek diyorum. Yani burada alt kategorileri çekiyorum. Üst kategorisine ait alt kategorileri çekiyorum. For each ile dönüyorum.
Burada alt kategoriler kendini tekrar etmesin diye şurada bir tane hashset adında bir listed I D tanımlıyorum. Bunun içerisinde alt kategorinin I D'si yoksa diyorum. Bunun içerisine ekliyorum alt kategorinin I D'sini. Ve bu şekilde alt kategorilerin adını, açıklamasını dönüyorum. Burada kategoriler tablosundaki I D alanı çekmiş olduğum alt kategorinin I D alanıyla eşitse, yani bilgisayar teknolojinin I D'si ile eşitse gel buraya item'ın adını, yani teknolojinin adını kısaca bas diyorum. Bu şekilde alt kategori adı gelecek. Örneğin bilgisayar yazacak. Açıklaması gelecek bilgisayarın ve burada üst kategorisi olarak da bize teknolojiyi göstermiş olacak bu satır. Daha sonra bu alt kategorinin, örneğin bilgisayarın da bir alt kategori seviyesi varsa onu da burada tekrar et, aynı şekilde dön diyorum. Seviyeyi de bir arttırmış oluyorum burada. Kısaca burada bunu yapıyorum. Daha sonra uygulamayı bir çalıştırıp göstereyim. Evet, uygulama şu anda açıldı. Şimdi kategoriler kısmına geliyorum. Buraya admin panelindeki kategoriler kısmı gibi düşünebiliriz. Daha sonra sitenin ön yüzünde bu kategorileri nasıl gösteriyoruz, filtreliyoruz. Bunları gösteriyor olacağım. Evet, bakın yirmi dört adet kategorimiz bulunmaktadır diyor. Örneğin bakın teknoloji bu ana kategoridir gelmiş. Yani şu sorgu aslında şöyle geliyor. Açayım tekrardan. Modelden dönüyor. Üst kategorisi null olanları ana kategoride şeklinde yazıyor aslında. Kısaca bu şekilde yapıyor. Bakın dört tane ana kategorimiz var. Bu şekilde geliyorlar. Daha sonra bu ana kategori altındaki kategorileri listelemek için de ne yapıyorduk? Buradan ana kategorinin parent'ın I D'sini fonksiyona gönderiyorduk. Fonksiyonda bu parent'ın I D'si, ana kategori I D'si üst kategori I D ile eşitse bunlar alt kategori oluyordu. Daha sonra bu alt kategoriye for each'te dönüyorduk ve bu alt kategorinin adını, açıklamasını yazıyorduk ve bu alt kategoriye alt kategorinin üstündeki kategorinin adını çekebilmek için de I D'lerin eşitliği, I D'lere eşit olanın adını direkt çekiyorduk. Yani ana kategorinin adını burada çekmiş oluyorduk. Daha sonra bir alt kategori seviyesi varsa buraya inecek. Onu da bu şekilde çekiyor olacak. Aynı fonksiyon üzerinden. Yani asıl mantık bu şekilde.
Bakın, bilgisayar teknolojinin altında, Asus bilgisayar bilgisayar kategorisinin altında, Lenovo bilgisayar bilgisayar kategorisinin altında olarak gidiyor. Modanın erkek giyim üst kategorisi moda diyor. Yani modanın altında erkek giyimi olmuş oluyor. Burası biraz karışık olarak gözüküyor olabilir. Şimdi biz bunu home sayfasında, yani sitenin görüner yüzünde nasıl listelediğimizi birazdan anlatacağım. Şimdi direkt oraya gelelim. Orası da Home Controller'da. Home Controller'da direkt kategorilerin hepsini çekiyoruz. Index sayfasına geliyorum. Burada yine aynı mantıkta ana kategorileri önce çekebilmek için for each ile üst kategorisinden alanları dönüyorum. Liste içerisine bunları adını yazacağım şimdi. Evet, üst kategorisinden alanları burada dönüyorum. Li etiketinin içerisine geliyorum. Burada bir A etiketim var. Buraya ana kategorinin adını yazıyorum. Yani şurası. Bunlar ana kategorinin adı burada geliyor. Yani açılışta ilk olarak ana kategoriler listeleniyor. Daha sonra bu A etiketine tıklanıldığı zaman bu A etiketine tıklanıldığı zaman bu ana kategoriye ait alt kategoriler geliyor. O da şu şekilde geliyor. Bu A etiketinin on click fonksiyonunda toggle subcategory fonksiyonu tetiklensin diyorum. Toggle subcategory fonksiyonu ne yapıyor derseniz, bu tıklanan A etiketine tık, yani bu A elemanına tıklanıldığı zaman geliyor. Bunu takip eden eleman olan U L'yi açıyor ve burada altında alt kategorisini listeliyor. İlk açılışta alt kategoriler listelenmemesi için stilinde display'ini none olarak ayarlıyoruz. Daha sonra toggle subcategories A elemanına tıklanıldığı zaman bunu takip eden U L elemanını seç diyoruz. Yani şu metot bunu takip eden A etiketini takip eden U L elemanını seçiyor. Ve bunun display'ini gizle göster şeklinde bu şekilde bu kod ile bunun görünürlüğünü ve gizlenmesini sağlıyoruz. İlk açılışta gizleniyor. Daha sonra tıklanıldığı zaman, A etiketine tıklanıldığı zaman, yani ana kategoriye tıklanıldığı zaman buna bağlı alt kategoriler buradaki yazdığımız fonksiyon sayesinde görünüyor. Bu fonksiyon ne yapıyor? Ana kategorinin I D'sini alıyor. Yani parent I D ana kategorinin I D'sini alıyor.
Ve bu I D değerine göre alt kategorileri burada listeliyor. Daha sonra bu alt kategorileri for each ile dönüyor. Aynı şekilde ne yapıyor? Alt kategorinin adını basıyor bu sefer. Yani buraya geliyor. Yani bu alt kategori ana kategorinin I D'si ile eşitse bunları dönüyor for each ile ve burada buraya adını basıyor. Ve bunun da altında, yani örneğin burada vardı park, bunun da altında bir alt kategori daha varsa onları da burada çekmiş oluyor. Daha sonra bunlara tekrar tıklanıldığı zaman kapatmasını sağlıyoruz. Bu şekilde alt kategorileri de listelemiş oluyoruz. Burada ana kategorileri çekiyorduk. Daha sonra bu A elemana tıklanıldığı zaman bunu takip eden U L etiketi açılıyordu. U L etiketi de subcategories fonksiyonu çağırıyor. Subcategories fonksiyonu da ne yapıyordu? A elemanından gelen ana kategorinin I D'sini alıyordu. Ve bu A elemanından gelen ana kategorisinin I D'sini alıp tablodaki üst kategori I D'si ile eşitse bunları alt kategori olarak bir listeye atıyordu. Daha sonra bu alt kategoriye atamış olduğu listeyi for each ile dönüyordu. Ve bunları da alt kategorilerin adını burada basıyor. Eğer bu alt kategorinin altında bir alt kategori varsa ne yapıyor? Tekrardan bir alt kategorisinin adını daha buraya çekmiş oluyoruz. Yani kısaca burada sınırsız bir şekilde alt kategorileri listelemiş oluyoruz. Şöyle tekrar sayfayı bir yenileyim. Kozmetiğe tıkladığım zaman bakın şöyle tekrardan açıklayayım. Üst kategorisine olanlar kozmetik. Geldi burada kozmetiğin adını yazdı. Daha sonra bu kozmetiğe tıkladığım zaman U L etiketi devreye giriyor. Nasıl devreye giriyor? Toggle Subcategories fonksiyonu sayesinde giriyor. Toggle Subcategories fonksiyonu ne yapıyordu? Bu A elemanının altındaki ilk elemanı U L'yi seçiyordu ve bunun görünürlüğünü, yani A elemana tıklanıldığı zaman bunu görünür yap diyordu. Bu görünür olduğu zaman ne yapıyordu? Show Subcategories metodu çalışıyordu. Bu Show Subcategories metodu ise ne yapıyordu? Bir parent I D değeri bekliyordu. Bu parent I D üst kategori I D'si oluyor. Ana kategori oluyor yani. Ana kategoriyi buradan gönderiyorduk. Şuradaki for each'ten gönderiyoruz. Daha sonra burada içini dolduruyoruz. Diyoruz ki sana gelen parent I D'yi al. Eğer üst kategoriyle eşitleniyorsa zaten bu alt kategoridir ve bu alt kategorileri for each ile dön. Bunların adını yaz. Adı ne? Saç bakım, parfüm olarak geliyor. Daha sonra diyoruz ki bunun da içerisinde üst kategori I D'si tekrar bir alt kategorinin I D'si ile eşitleniyorsa ne yapıyor?
Geliyor. Burada bir alt seviye kategorisini daha basıyor. O nasıl oluyor derseniz, mesela parfüm kategorisine ait bin yirmi bir numaralı I D erkek parfüm ve kadın parfüm de var. Geliyor. Onları da burada basmış oluyor. Kısaca bu şekilde ilerliyor. Fonksiyonumuz bu şekilde anlık kategorileri çekmiş oluyoruz. Yani bu videoda da anlatacaklarım böyle. Kısaca nokta net Core'da sınırsız kategori mantığını bu şekilde yapmış olduk. Bir sonraki videolarda artık görüşmek üzere diyorum.